Devam ediyorum arkadaşlar. Servet-i Fünun yazar ve şairlerinden diğer bir isim Süleyman Nazif'le. Süleyman Nazif Malta'da sürgündeyken yazdığı vatan şiirleriyle tanınan bir şairimizdir kendisi. Namık Kemal'den özellikler taşıması nedeniyle Servet-i Fünun edebiyatının Namık Kemal'i diye adlandırılır kendisi. Kara Bir Gün başlıklı yazısında İstanbul'un işgalini anlatmıştır. Bunun dışında bir ek bilgi olarak arkadaşlar müsait bir yere not alabilirsiniz. İlk şiirlerinde sosyal konuları işlerken Servet-i Fünun'a katıldıktan sonra bireysel konulara yönlenmiştir Süleyman Nazif. Şiirlerinde baktığımda Gizli Figanlar, Mesir, Çal Çoban Çal, Nazım ve Nesir türünde yazdığı eserleri, Malta Geceleri ile Firakı Irak adlı eserleridir. Hüseyin Suat Yalçın. Arkadaşlar Hüseyin Suat Yalçın, Hüseyin Cahit Yalçın'ın abisidir. Gave-i Zalim takma adını kullanmıştır. Bu bilgi önemli. Bunun altını çiziyoruz. Gave Destanı adlı eserinde de mizahi şiirleri yer alır kendisinin. İlk dönem şiirleri Lane-i Melal adlı kitapta bir araya getirilmiştir. Bu anlamda bu kitabı arkadaşlar, bu eseri melankolik şiirlerini topladığı eseridir. Şuraya not alabiliriz. Servet-i Fünun topluluğunda tiyatro türünde en çok eser veren sanatçıdır. Bu bilgi önemli. Hüseyin Suat Yalçın'ın arkadaşlar en önemli özelliği Servet-i Fünun topluluğunda tiyatro türünde en çok eser veren sanatçı olmasıdır. Bunun dışında detay ve bilgi vereceğim. İlk Müslüman kadın oyuncu olan Afife Jale ilk kez onun Yamalar adlı tiyatro eserinde sahneye çıkmıştır. Bu da ek bir bilgi olarak kalsın. Saffet Ziya. Arkadaşlar Saffet Ziya, Servet-i Fünun döneminin en alafranga yazarı kabul edilen sanatçıdır. Salon Köşelerinde adlı romanıyla bilinmektedir. Arkadaşlar Servet-i Fünun dergisinde bu eser tefrika ediliyor. Hatta bazı bölümleri sansüre uğradığı için arkadaşlar çıkarılmıştır diyebiliriz. Bunun dışında Hüseyin Siret. Hüseyin Siret arkadaşlar yer yer bazı eserlerinde Ömer Senih takma adını kullanır. Şiirlerin çoğunda hüzün, gözyaşı ve ayrılık vardır. Bu yüzden hüzün ve melan şairi denir kendisine. Servet-i Fünun topluluğunun en lirik şairidir. Bu altını çizdiğim bölümler önemli arkadaşlar. Sizler de altını çizin. Bunun dışında eserlerine yer vermemiş bizim dosyamız. Şurada bir yere not alıyoruz. Leyali Girizan, Bağ Bozumu, Kıvılcımlı Kül önemli eserleridir kendisinin. Leyali Girizan, Bağ Bozumu, Kıvılcımlı Kül önemli eserleridir.
Geldim Celal Sahir Erozan. Celal Sahir Erozan arkadaşlar diğer birçok yazarımız gibi Servet Fünun topluluğundan sonra Fecr-i Ati topluluğuna katılmıştır. Servet Fünun edebiyatının kadın şairi olarak nitelendirilir. Kadınlara fazlaca yer veriyor şiirlerinde. Hatta kadınlarla ilgili şöyle bir beyti var. Bütün hayatımı onlar verir ve ben yaşarım. Kadınlar olmasa öksüz kalır eşarım demiş kendisi. Eserlerine baktığımda Beyaz Gölgeler, Buhran, Siyah Kitap önemli eserleridir. Not alıyoruz şurada bir yere. Ahmet Şuayb. Ahmet Şuayb arkadaşlar Servet Fünun döneminde sadece eleştiriyle bilinen tek sanatçı olan Ahmet Şuayb Hayal ve Hakikat başlığı altında yayınlamıştır bu eserlerini. Ahmet Şuayb'in Hayal ve Kitaplar adlı eserini bileceğiz. Ali Ekrem Bolayır, kendisi Namık Kemal'in oğludur. Aynı Nadir takma adını kullanmıştır. Aynı Nadir'i altını çiziyorum. Türk-Yunan Savaşı'nın anlatıldığı Vasiyet adlı şiiri önemlidir. Ek bir bilgi daha vereceğim Ali Ekrem Bolayır'la ilgili. Arkadaşlar şiirlerinin çoğunu Zilal-i İlham adlı eserinde topluyor. Zilal-i İlham'ı not alalım. Onun dışında Şiir Demeti, Ruh-u Kemal gibi önemli eserleri de vardır. Fakat en önemlisi Zilal-i İlham adlı eserini şurada bir yere not alıp altını çizelim. Arkadaşlar Servet Fünun sanatçılarını burada bitirdim. Servet Fünun bağımsız sanatçılarıyla devam edeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.